Herkese SA, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir incelemeyle daha karşınızdayız. Şu arkamda görmüş olduğunuz bandanaları inceleyeceğiz. Daha doğrusu incelemeden ziyade biraz sohbet, muhabbet ve bandananın takmanın nasıl bir faydaları var size onları söyleyeceğim. Bu videonun başından beri yukarıda gördüğünüz Rider Denim. Benim Rider Denim'den aldığım Motopixel bandanası. Yani sıkı bir Motopixel takipçisiyim ben. Buradan Selçuk abiye, Motopixel'den ve Rider Denim'den Timur abiye çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir bandana gerçekten. Şöyle göstereyim sizlere. Yani bunu ben gururla taşıyacağım motosiklette üstümde. Hatta bu videoya başlarken bunu boynuma takacağım. Ekipman incelemeleri yapıyoruz. Tamam, güzel. Bunlar da hayati öneme sahip olmasa da boğazınızla ilgili ileride ciddi hastalıklar geçirmemeniz, yaşamamanız için gerekli bir ekipman ve çok faydalı. Yani hayatınızı kurtarmasa bile hayatınızı kolaylaştıran bir ekipman ve çok ucuz ve basit bir ekipman. Yani 20 liraya, 30 liraya daha ucuza rahatlıkla alabiliyorsunuz. Yani çok faydalı ekipmanlar. Şimdi farklı tipler de var. Öncelikle şunu göstereyim. Siyah, polar ve kışlık bir model. Gerçekten kalın. Kışın kullanımda ben kurye arkadaşlarda çok görüyorum. Bunu takıyorlar. Ve boynunuz gerçekten üşüyor. Gerçekten rüzgarı yedikten bir süre sonra fark ediyorsunuz ki boyun sertleşmesi, boyun fıtığı gibi rahatsızlıklar olabiliyor. Bunun önüne geçmek için böyle bandanalar, işte bufflar, ne bileyim şallar, bunun gibi şeyler takabilirsiniz. Ayrıca bunu bakın şöyle bere olarak da kullanabiliyorsunuz ya da taktığınız buraya çıksın istemiyorsanız sıkıyorsunuz şuradan ipiyle. Bu kışlık modeli şimdilik bir kenara atıyorum. Devam ediyoruz. Bakın mavi renkte biraz daha kısa, ince kumaşlı bir model. Yani çok güzel, çok farklı tiplerde olanları var. Şu mesela benim en sevdiğim model. Yani ben gündelik hayatta da bunları kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Gündelik hayatta kıyafetinize göre. Şu mesela KTM kullanan arkadaşlar için turuncu gerçekten mükemmel. Ben bunu mesela motosikletimde bez olarak sabit tutuyorum. Yani bir tane kendim takıyorum. Bir tane de motosiklete, torpidoya atıyorum bunu. Benim scooter'ın torpidosuna ve biraz da kirli gördüğünüz gibi. Bunu bez olarak kullanıyorum. Şimdi KTM kullanan arkadaşlar sinirlenmesin. Turuncuyu niye bez yaptın diye de. Yani ötekini de bez yapabiliyorum. Değişiyor duruma göre. Bu bandanalar gerçekten hayatınızı kolaylaştırıyor. Yani bir şey oldu, ne bileyim kampa gittiniz. Ben de yani bu kadar çok olmasının sebebi çok kamp yapıyor olmam. Kampa gittiğim zaman bunları hep yanıma alıyorum. Yani kampa gittin, koluna bir şey oldu hemen sarıyorsun. Bacağın, dizin sakatlandı hemen bununla sar. Bir yerin kesildi, tampon yap hemen oraya bas, uygula. Şunu mesela bir festivalden aldım. Yani bu da farklı bir tipte görebileceğiniz gibi.
İstediğin gibi bağla. Farklı farklı bağlama çeşitleri var. Yani boynuna tak, kaskı giymeden önce hemen buradan geçir. Buradan kapat, maske olarak kullan, tak bu şekilde devam et. Çift maske yap, içine cerrahi maske tak, bunu üzerine tak. Yani polisle ilgili de bir sorun yaşamazsın. Bunu gördüğün an hemen çekersin böyle maske gibi devam edersin abi. Çok rahat. Dediğim gibi bu ekipmanlar yani hayatınızı kurtarmasa bile hayatınızı kolaylaştırır, güzelleştirir. İleride yaşayacağınız ciddi bir hastalığın önüne geçebilirsiniz. Hiç ihmal etmeyin. Bunu mesela kaskı takmadan önce hemen şu şekilde yapın. Abi burnunuza kadar getirin. Sonra bakın şuralardan kenardan kıvırın. Kıvırın şöyle kulağınıza kadar. Burnunuzu kapatın. Kenarları kıvırın. Hop, kaskı geçir abi, devam et. Bakın görüşüm açık. Şu an balaklava gibi oldu. Görüşüm açık. Vizörün burada olduğunu düşünün. Bunları kenara kıvırdınız. Burnunuzu da kapattınız. Maske olarak da kullanıyorsunuz. Kaskı çıkardın. Hop, bu şekilde devam et. Maske gibi işini yap. Hallet. Motora geri dön. Yukarı çek. Fıt. Kaskı geçir. Devam et. Çok kullanışlı. Umarım sizi çok fazla sıkmadım. Bir incelemenin daha sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.